dört nokta sekiz canlı yayını ile birlikte Emilie'nin detayları gösterildi. Yani nasıl bir karakter olduğu olsun, yetenekleri olsun vesaire vesaire. Bugün bu videoda Emilie'nin aslında nasıl bir karakter olduğu hakkında ve biraz da Burning hakkında konuşacağız. Öncelikle Emilie Fontaine'deki ünlü bir parfümcü ve herkes onu parfümcü olarak tanımasına rağmen aslında ikinci meslek olarak adli tıp temizlikçiliği yapıyor ama kimse bunu bilmiyor. Bir tık korkunç bir olay aslında. Kendisi dışarıdan baktığınız zaman bir cadıya benziyor olsa da aslında bir büyü kitabı kullanmıyor. Yani katalizör karakteri değil, mızrak kullanıyor ilginç bir şekilde gerçekten. Karakterine yeteneğini kullanmanız bir alan doğa hasar vurmasının hemen ardından bir fener yerleştirmesini sağlıyor. Bu fener Emilie alanda olmasa bile alanda durmaya devam edebiliyor. Kokomi'nin E yeteneği gibi düşünebilirsiniz. Ancak aynı anda birden fazla fener de sahada duramıyor. Alanda duramıyor diyelim yani. En fazla bir tane feneri aynı anda sahada tutabiliyorsunuz. Bu fener aktif olduğu süre boyunca rakiplere doğa hasar vuran füzeler fırlatıyor. Yani aslında rakiplere doğa uyguluyor ve doğa hasarı veriyor. Fenerin kendi içerisinde seviyeleri var. bir, iki ve üç olacak şekilde ve feneri ikinci seviyeye geçirmek için rakibin üzerinde yanma reaksiyonu yani burning reaksiyonu tetiklemeniz gerekiyor. Siz burning reaksiyonu yani yanma reaksiyonu tetiklediğiniz zaman rakipler belli aralıklarla arkasına koku bırakıyor ve bu kokuyu da fener içine emiyor. İki tane koku emdiği zaman ikinci seviyeye çıkabiliyor. Feneri aktifleştirmenizle birlikte rakibi ekstradan bir atış hasar vurarak yanma tepkimesini zaten başlatabilirsiniz. Bu şekilde feneri ikinci seviyeye çıkartabilir ve ikinci seviyeye çıkartmanızın bonuslarını alabilirsiniz. İkinci seviye yapmanızla birlikte hem bu fenerin hasarı artıyor hem de rakiplere daha fazla doğa uyguluyor. Yani söylediğine göre öyle, çünkü ekstradan bir tane daha hasar verdiğini söylüyor rakiplere. Tabi olay burada bitmiyor. Fenerinizin iki tane koku toplamasını sağlayıp ikinci seviyeye çıkardıysanız eğer ikinci seviyeye çıkmış olan fenerinizle birlikte her iki tane koku topladığınızda fener etrafına bir doğa alan hasarı vuruyor. Yani siz Emilie'yi aslında bir takımda oynarken zaten rakipleri durmadan muhtemelen yakma reaksiyonu yani burning reaksiyona tabi tutacağınız için feneriniz hızlıca iki seviye olacak ve devamında gelen kokularla birlikte de feneriniz alan hasarı yani alan doğa hasarı vermeye devam edecektir muhtemelen. Bunun dışında yine Emilie'nin bir pasif özelliği sayesinde eğer düşmanlar yanma etkisindeyse Emilie'nin onlara vurmuş olduğu hasar artıyor ve aynı zamanda takımınızın yanmaya karşı direnci artıyor. Normal şartlarda rakipleri yaktığınız zaman kendiniz de hasar alabiliyorsunuz ama takımınızda Emilie olduğu zaman buradan almış olduğunuz hasar da azalmış oluyor anlayacağınız. Fener'in özellikleri de burada bitmiyor aslında. Dediğim gibi bir, iki ve üçüncü seviye özellikleri var ve şu an ikiye kadar anlattım. Fener'i üçüncü seviyeye kadar çıkarmak istiyorsanız Emilie'nin element patlamasını kullanmanız gerekiyor. Element patlamanızı kullanmanızın ardından sağda o anda duran fener alandan çıkıyor ve o sırada üçüncü seviye olan fener alana ekleniyor. Yani siz element patlamasını kullanıyorsunuz, o sırada ikinci seviye feneriniz var diyelim alanda. O fener çıkıyor ve onun yerine belirli süreliğine üçüncü seviye fener geliyor. üçüncü seviye fenerin özelliği durmadan etrafına doğa alan hasarı veriyor olması aslında. Element patlamanızın süresi yani bu üçüncü seviye fenerin süresi dolduğunda da bu gidiyor. Tekrardan o almış olduğu yani element patlamanızı kullanmadan önce almış olduğu feneri geri koyuyor. Yani siz element patlamanızı kullandığınız sırada ikinci seviye bir fenere sahipsiniz. Element patlaması bittiğinde de yerine gelen fener yine ikinci seviye olacaktır. Element patlamanızı kullanmadan önce birinci seviye bir fenere sahip değilseniz element patlaması ile birlikte anında üçüncü seviyeye çıkartabilir ama element patlamanızın süresi dolduktan sonra baştaki birinci seviye olduğu için tekrardan birinci seviyeye döneceksinizdir. Bunun dışında tabii ki de E yeteneğiyle yere yerleştirmiş olduğunuz fenerin bir süresi var. Yani süresinin kaç saniye olduğunu söylemiyorlar ama ben şu an sallayacağım. Diyelim ki on beş saniye süresi olsun. E yeteneğinizi kullanmanızın ardından yere on beş saniyede bir fener koyabildiğinizi varsayalım. Tam E yeteneğinizin süresi dolacakken element patlamanızı kullanıp E yeteneğinizi Süresini sıfırlayabiliyorsunuz. Aynı Kokomi'de olduğu gibi. Bu sayede de alanda daha fazla fener tutabileceğiz belki de, bilmiyorum. Yani şu an bekleme süreleri söylenmiyor ama mesela şöyle bir olay varsa eğer, hani diyelim ki E yeteneğinin bekleme süresi yirmi saniye ama E yeteneğinin alanda durma süresi on beş saniye. Böyle bir durumda beş saniye normalde E yeteneğinizi kullanamamanız gerekir. Ama burada element patlamanızla birlikte E yeteneğinizi tamamen alanda tutabiliyorsunuz. Tabii ki bekleme süreleri falan daha paylaşılmamış ama böyle bir mekanik olduğunu da söylüyorlar. Yani Emilie'nin yetenekleri bu şekilde. Kendisi alanda durmaya ihtiyaç duyduğunuz bir karakter değil. Bu yüzden bir destek karakteri olarak sayılabilir. Hasarın ne kadar yüksek olduğunu bilmiyoruz tabii ki. Veya ekstradan başka özellikleri de olabilir. Çünkü bu canlı yayında gösterilen kadarı sadece. Canlı yayında hepsini göstermek zorunda değiller ve farklı özellikleri de olabilir aslında söylenmeyen. Ama şimdilik Emilie normalde oynanmayan Burning, yani yanma reaksiyonu oynayabilmemiz için yapılmış olan bir karakter gibi duruyor. Kendisinin zaten çok fazla alanda durmasına vesaire ihtiyacımız da yok. Hani sadece E yeteneğinizi kullanmak için kendisine geçeceksiniz ve element patlamanızı kullanmak için. Onun dışında böyle çok sağda durmasını gerektirecek bir özelliği yok gibi duruyor. Zaten katalizör karakteri de olmayacak, yani bu yüzden driver olarak vesaire de kullanılabilecek bir karakter değil. Çünkü düz vuruşlarıyla birlikte rakibe doğa uygulayamayacaksınız. Aslında bir bakıma Chevreuse'a benzetebiliriz kendisini. Biliyorsunuz ki Chevreuse da Overload reaksiyonunu oynayabilmemiz için çıkmıştı. Chevreuse'dan önce Overload reaksiyonu neredeyse hiç oynanmıyordu. Ama Chevreuse'la birlikte oynanabilen bir reaksiyon haline dönüşmüştü. Burada Emilie de Burning, yani yanma reaksiyonu için aynısını yapabilir. Zaten geçen güncellemelerde biliyorsunuz ki yarım kalan rüya adında Burning'i, yani yanma reaksiyonunu güçlendiren bir yadigar eklenmişti oyuna. Bu yadigar ve Emilie ile birlikte Burning, yani yanma reaksiyonunu biraz daha oynanan bir reaksiyon haline getirmeye çalışıyor gibiler. Böyle farklı reaksiyonlara güçlendirme vermeleri vesaire benim hoşuma gidiyor. Yani oynanmayan reaksiyonları oynanabilir hale getirmeye çalışmaları vesaire. Bu yüzden Emilie'ye bekliyorum Emilie'yi. Yani çıktıktan sonra alacağım zaten, videosunu da çekeceğim. Oyunun şu anki durumunda ben aktif olarak kimsenin yanma reaksiyonu oynadığını görmedim bu arada ama bu video için bazı denemeler yaptım. Zaten arkada videolarını vesaire izlemişsinizdir eğer koyduysam, koymadıysam da buraya koyarım. Örnek olarak ben Wanderer'la birlikte, Avare ile birlikte ve Thoma ile birlikte bir yanma takımı denedim. Değişik bir takım oldu yani şu an görüyorsunuz zaten hasarını vesaire. Tabii benim Nahidam takımı hızlı iki olduğu için yanma reaksiyon hasarı da biraz daha yüksek hani normale göre, onu da söyleyeyim. Hani bu kadar olmaz normalde. Pratikte ben Ganyu takımı dışında böyle çok yanma reaksiyonuyla takım yapan bir insan görmedim açıkçası. Hani oynayan birini de görmedim. Yani tabii yapılabilir yani şu an görmüş olduğunuz takım da aslında bir yanma reaksiyon takımı ama çok tatmin edici olmadığı için ve yanarak kendinizi de öldürebildiğiniz için çok fazla yapmıyordu genelde insanlar. Hani genelde yapılan takım Ganyu e, Burn Melt takımı oluyordu. Burn Melt takımı da aslında hani yanma reaksiyonun hasarına değil de daha çok Ganyu'nun daha fazla melt yapmasını sağlayarak, yani erime reaksiyonu yapmasını sağlayarak aslında erime reaksiyonuna yönelik bir takım olduğu için ben bunu Burning takımından da pek saymıyorum aslında. Tabii ki burada Burning reaksiyonunu kullanıyoruz ama Burning reaksiyonu bizim ana hasar kaynağımız değil. Yani hasar sağlayan bir kaynak bile değil neredeyse. Buradaki asıl olay rakibin üzerinde ateşi fazla tutmak ve bu sayede Ganyu ile birlikte melt atmak vesaire vesaire, yani anladınız. Emilie ile birlikte yanma reaksiyonunda bir değişiklik yaşanabilir. Bakalım karakter çıktıktan sonra nasıl olacak. Öyleyse videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı ve kanalımın videolarından daha hızlı bir şekilde haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma sponsor kademesiyle katılan Şafak Gündoğan ve diğer sıkı destekçi kademesiyle katılan arkadaşlara da teşekkürlerimi iletiyorum. Siz de katıl butonuna tıklayarak bana küçük bir maddi destekte bulunabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.